Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Pitch Smart uygulamasını sizlerle birlikte nasıl indiririm ve test edeceğim.
Yapıyor. Öyle.
Biliyorsunuz ki ben Skibidi Tuvalet fanıyım.
Peyniri çalıyor.
Yani burada gördüğünüz gibi direkt burada e, şeyleri var. Ben bu uygulamanın ismini bilmiyorum. Ve birkaç kişi bunu çekiyordu arkadaşlar. Ve dedim ki yorumlara belki biri ismini yazmıştır dedim ve buldum. Ben bugün bunu yapacağız. Hani Skibidi tuvaletleri ölüm gibi düşünün bunun yani. Sonra kaç e, bana abone de olmuşsundur veya bilmiyorum ama görürsen sana kalp attığımı görürsün diye umuyorum. Neyse şimdi koyacağım şey bu arkadaşlar. Hoppa hoppa. Hadi bakalım nene. Bu ne alakalı? Neyse arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi boyut e, boyutu boyut siz karar veriyorsunuz. Sil var mesela. Şöyle bir şey deneyeyim mi arkadaşlar? Denedim. Evet, bu gülüşü neden yaptım bilmiyorum. Biraz komiğime gelmiş olabilir. Ama bunu küçülteceğim. Çünkü oraya daha sonrasında titanları falan koyacağım. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bunu koyabilirim. Ee, bunu koyalım. Bofurmen. Kaçan bir bofurmen. Arkasına da tuvalet koyarız. Şimdi arkadaşlar. Yapacağım şeyi bu arada size göstereceğim. Bizim Plunger kameraman. Plunger, Plunger, Plunger. Şimdi bir tane şu mutattan koyalım. Ya da dur. Bunu koyup, bunu koyup üstüne bir şey yapacağım bak, çok güzel. Kaçırmayın bu arada. Düt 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 düt. Nerede o mutant gibi tuvalet? Ha, böyle hani gözü şaşkın oluyor ya, ondan sonraki dö dövülmüş hali. Ee, güzel olacak şimdi. Titanlara geliyorum. Hazır mısınız? Titanlara geliyorum. Videosunu da çekmiştim. Ee, şimdi Titan Speakerman koyuyorum. Titan Speakerman'i koyduk.
Şimdi de e, bu durduk yere niye gidiyor değil mi? Şey, gideceği yere bir tuvalet de koyalım. Bilim adamını koyayım mı? Fake G-Man dostum. Alacaksın. Alacaksın G-Man. Oğlum dur lan, şunların tipine bakalım mı? Şu G-Man'in tipine bakalım mı? G-Man, senin tipine bakıyoruz dostum. Çok çirkinsin. O gülüş ne? <laughs> Çirkin. <laughs> Tipsiz. Lan. Şş, bu firmanı katlama lan. Seni ben katlarım yoksa. Dostum. Adamın asabını bozma. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var. Ee, bunu e, yok, ben DaFuqBoom'u koyacağım buraya. Tabii kendisi sürekli olduğu için, kahramanlardan olduğu için Dafuk. Dafukcuğum. Hı, hı, Dafukcuğum. Seni döveyim mi? Ha? Sen ne döveceğim? O sırada ışınlanır ve dövemem. Duvar bir <laughs> Bundan bir tane de şu bizim romantik aşık kahramanı koyacağız şimdi. Tabii romantik. Ama Allah'ta yani. Tabii Team'ına aşık. Team'ına aşıktı. Tabii bizim ee, hatiyetsiz, terbiyesiz ee, D V Woman'ımız kurtarmadığı için arkadaşımızı. O yüzden onu Team'ımı hiç sevmiyorum. İyi karakter ama yani e, olduğu yerde bokunu da çıkartıyor. Pff. Romantik kameramandı kardeşim. Romantik kameraman çok iyi yani. Yani şu adam, şu adama nasıl bunu yaptın yani? Şu adam ya. Bu adam bu yapılır mı ya? Allah Allah. Mis gibi adam ya. Şimdi patlama efekti koyacağım. Patlama efekti. Çünkü tuvaleti patladı yapacağım ve burada gaman ramanları yok lan, bu değil. Patlama efekti. Dostum. Patlayacaksın. Pat pat. G-Man. Şşş. Patlayacaksın. Patlayacaksın dedim lan. L patlama Patlama efekti, evet. Benden önce yazmayacaksın lan. Şu düğmenin üstüne patlatalım. Patlat. Pat patla lan. Sen patlamazsan ben patlatırım, anladın mı lan? Terbiyesiz seni. Heh. Ee, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hop kaldıracağım. Ee, neye kaldıralım? Bak bunları da yapabilirsiniz mesela. <laughs> Evet şimdi ne yapıyorsun ya? Gölge diyor, ayarla diyor. Kış, kar, ekran yok yok normal olsun. İşi karışık tost olsun ama. Evet bunu e, nereden yükleyeceğinizi şimdi göstereceğim. Buraya pitch start yazdığınız zaman neden pitch var bilmiyorum da. İşte yani buradan bunu e, yükleyebilirsiniz. Yorumlarına da bakalım. Bence çok güzel bir uygulama, çok güzel filtreler var ve fotoğrafı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Başka şeyler var. Yazılar mesela, ama kaç tanesi yazı tipler. Parayla almak lazım çok güzel olduğu için. Ee, yalnız e, para benim e, bütçem zorladı. E, bu yorumcunu Allah. <laughs> Yani montaj yapmak için kullanıyorsun yani, yani para para vermek için, yani para vermek için değil yani. Evet yani buraya girip e, yapabilirsiniz. E, bu arada videonun başında dediğim gibi arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle YouTube şey yapmayacağım aslında. Ee, sadece size bir şey göstereceğim de.
Şey var, ha, size de almayı düşünüyorum.
Derya yollarsa onun derya
Bu videomu beğenmeyi unutmayın tamam mı? Güzel video diye diyorum.
Ee, yo şeyliler
Yani. Modelin videosunun gelmesini istiyor musunuz arkadaşlar? Bakın böyle editler de yapıyorum ama beğenmiyorsunuz. Bundan sonra az yaparız. Yaparız böyle editler. Tut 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 tut. Neyse videom bitti arkadaşlar. Bu kadarlıktı video. Bay bay.